Aa, oyun güzel ama aa, neden vuramıyorum ya? Çok kötü oynuyorum. Dostum bana bir çözüm lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Shotex ve bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin en kaliteli hilesi Orbit Premium'u inceliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar hilenin menüsünü bir açalım. Hilemizin menüsü gayet tatlı bir şekilde gördüğünüz gibi aimbot, görüş, diğer ve değiştirici olarak dörde ayrılıyor. Aimbot'ta Mevlana, yani önce Legit Bot'tan başlayayım. Legit Bot'ta benim ayarlarım böyle. Biraz çok legit değil yani benim ayarlarım mesela şöyle baya çok legit değil ama ben istediğim vuruşları yapabiliyorum arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi yapabil yaptım yani, gördüğünüz baya. Ne bakıyorsun oğlum? Heh. Şimdi gelelim değiştiriciye. Ajan, model, sim. Aimbot böyle biliyorsunuz. Trigger bot. Ben trigger bot kullanmıyorum. Sevmiyorum. Yani çok belli ediyor rekabetçi oynadığım için. Backtrack full de bende. Şöyle backtrack chams'lerini de şöyle göstereyim. Mesela şuraya bir saniye. Hop. Sıkamıyorum ki. Bakın. Bir daha. Heh, bak. Gördüğünüz gibi adam burada ama buraya düştü ölüsü. Sekmeme. Şu sekmeme işimi bunları böyle yaptığınız zaman gibi A P bilgin ejderha. Buradan ben sekmemeyi açtım. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde adamı yaklaşık burası gerçek hayata göre iki metrede sek vurabiliyorum. Ondan sonra e, Rage Bot var. Yani ben çok kullanmıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum diyelim. Görüşte Champs var burada. Champs'e hemen bir gireceğim. Şimdi bot stop one yazalım hemen. Bot stop one. Ha. Okey. Şimdi arkadaşlar bakın adam gayet düz değil mi? Champs buradan düz açtığınız zaman böyle oluyor. Ama böyle yaptığınızda bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu çoğu hilede yok. Sadece görünürken var zaten. Çoğu hilede de var. Görüşten E S P'yi isim can, işte buradan anti O B S bile var. İşte ondan sonra S S S P aktif et var. Mesela zamanı, hani büyüklüğü. Mesela bot stop, e, bot stop zero yazalım. Hı. Bakın. Büyüklüğünü görüyor musunuz? Bak yani bu size çok info verir. İyi bir şey. Ben kullanmıyorum. Neyse bir saniye. Bot stop one tekrar yazalım. Evet. Ekran genişletme şu an kullanıyorum. Şöyle ekran genişletmeyi kapattığım zaman böyle oluyor oyun. Açtığım zaman da böyle oluyor. F P S düşüşü yaşamıyoruz. Ellerisi var. Ee, ben kullanmıyorum. Zaten çalışmıyor galiba, bilmiyorum. İzleyici listesi, hasar gösterici falan, bunları sevmiyorum. Niye açık bilmiyorum. Kalıcı crosshair bu yani. Diğer de bunny hop var. Ee, şöyle insancıl bunny hop var. İşte bakın. Böyle rekabetçi de biraz çok belli etmeyin bunu.
Gördüğünüz gibi bayağı belli ediyor yani. Hani bunu mouse panisiyle yapmanız zor. Hani o yüzden belli etmemeniz en iyisi. Bakın. Bunny hop'u tek açtım. Bak. İnsancıl bunny hop kullanabilirsiniz. Rank gösterici. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Primal Prime hesabımda açtım. Yani hesabı e, açtığım, hileyi açtığım hesaba bakar mısınız? Yani artık hileye daha ne kadar güvenebiliriz? Globalim yani şey Supreme. Ondan sonra. F P S boost yani on on beş F P S arttırıyor. Üçüncü bakış açısı zaten çoğu hilede var. Şimdi gelelim değiştiriciye. Değiştirici olayı benim bu C F G'm sarı bir C F G. Yani çoğu silah mesela Deagle falan sarıya özenti. Yani U M P mesela. U M P sarı var. Her yerine bir yerinde sarı var yani. Mesela buna koymuş muyum? Buna koymamışım. C iki yüze koy-, koymuşum. Bu kendinde var herhalde. P iki yüz elliye koymuştum. Bakın sarı. Yani böyle güzel bir şey. Şimdi profil değiştiriciyi biliyorsunuz zaten. Ajanlar da hemen e, model değiştiriciden göstereyim. Arkadaşlar bakın bıçak modellerini aktif et diyoruz. Buradan bir sürü var. Kung Fu, G T A, Katana falan. Mesela e, ben stres çarkı istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle gayet çok güzel bir stres çarkı. Hani etkilemiyor. Bakın adama aynı bıçağı atıyorum. Sadece bende öyle gözüküyor. Gayet güzel bir stres çarkı. Çoğu YouTuber da bunu kullanıyor. Demir kazma. Bayağı Minecraft severler için yapmışlar böyle. Mesela A K ile birlikte çok güzel uyuyor. Bakın. Hop. Böyle bayağı güzel duruyor. Ondan sonra daha bir sürü glitch pop falan var. Valorant skinleri var yani. Valorant pop var. Neyse bunu kapatıyorum ben. Sevmiyorum çünkü çok. A P'yi biliyorsunuz zaten. A P bende çoğu şey yüklü değil herhalde. Bilmiyorum. Bir deneyelim. Ee, bıçak, silah. Hı. A P'de mesela ejderha yükleyeyim mesela olacak mı? Aa, oluyormuş, yüklüymüş. Efsane bakın görüyorsunuz. Şu hangi modelde var ya? Evet. Böyle bir şey daha var. Bu ne, ne bilmiyorum. Glitch Pop var. Glitch Pop. Aynen bak böyle şey yapabilirsiniz. Hatta durun. Deagle'da var mıydı? Deagle'da glitch yok. Valorant Pistol, Taktiksel Glock, Cehennem ve Cennet diyor. Heh, bu da böyle bir şey yani. Bakın böyle full Valorant şeyleriyle oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra o da oyuncu modellerini aktif edelim. Ben bunları kapatıyorum. Şu anda adam bakın Thanos oldu. Hatta iyi görebilmeniz için hemen Chames'i kapatayım. Aynen şu an Thanos. İşte mesela ben ne yapmak istiyorum? Anime kızı mesela. Mesela bak böyle bu adamı vurmam ben mesela. Şurada arkası. Neyse arkadaşlar onları ben videodan sonra.
Aa, Orbit Premium'u attı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Türkiye'nin en kaliteli hilesi dediğim gibi Orbitpremium sitesinde gerçekten çok açıklayıcı bir şekilde anlatılmış. Bakın burada çok güzel bir slogan yer alıyor. Gücünü yörüngeden al, satın al. Orbitpremium yazıyor. Neden Orbitpremium? İşte C S G O hile firmanın aksine biz hile firmanın bulunan özellik, tasarım ve buna benzer birçok özelliği müşterimizin isteği doğrultusunda yapılandırıyoruz diyor. Kalite, destek, fiyat. Hile görüntüleri burada çok, e, e, böyle nasıl diyeyim size, güzel bir şekilde konulmuş, açıklayıcı bir şekilde gördüğünüz gibi. C S G O hile satın al yazıyor burada da böyle. yedi günlük on üç T L fiyatı, on beş günlük yirmi T L, otuz günlük otuz beş T L zaten. Bunları biliyorsunuz. Burada canlı destek var galiba. Aynen, burada da canlı destek var. Şimdi şu, e, bir saniye. Evet, şu anda benim altı günlük, e, Orbitpremium yazılımım var. E, ben bir tane şans kutusu açtım bu arada. Şans kutusu da on liralık bir şans kutusu açtım. Tam bir haftalık çıktı. E, bir, yani on liraya bir hafta çıkıyor. Burada ise bir haftalık on üç lira. Ben üç lira kar etmiş oldum. Bu da bir bilgi. Şimdi gelelim Orbit Premium'u aldıktan sonra yapmanız gerekenlere. Buradan indire basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu gerekli yerlere masa üstünüze indirebilirsiniz. Burada orbit premium nokta com açıyoruz bunu. Burada bir tane dosya. Bu arada bu metni okumayı unutmayın. İşte bilgi veriyor. Hata alıyorsanız. Buna basıyoruz. Evet diyoruz. Bunu kapatalım. Arkada geliyor. Modelleri kullanmak istiyorsanız lütfen programı indiriniz. Modelleri kullanmak için özel karakter modeli bunu indireceksiniz. bir gigabayt mı ne? Ben indirdim. Buraya şifrenizi yazmanız gerekiyor. Kullanıcı adı ve hemen buraya yazıyorsunuz. Steam'i Watch korum... Ha pardon. Steam Watch koruması olduğu için, e, Steam otomatik kendi kapatıp bir açıyor. Buradan aktife de basıyorsunuz ve hileyi enjekte ediyorsunuz diyoruz. Böyle gerçekten çok kaliteli ve güzel bir hile satın almayı, yani şu zamanda eğer C S G O oynuyorsanız cidden çok kaliteli bir hile. Ben kesinlikle vac yemedim. Kullandığım hesapta üç madalya var. Supreme bir hesap. Prime yani. O yüzden videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere Shotex ailesi. Sizleri seviyorum.